Gökhan. Salih, Abraham topla buluştu. Abraham. Şimdi Çerni cezanında çaprazda Çerni. Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor.
Gol
Geldi. Beşiktaş'tan geldi gol.
Golde Tammy Abraham'ın da hakkını teslim.
Abraham'ın pası.
Golde Tammy Abraham'ın da hakkını teslim edelim.
Abraham'ın pası.
Çerni de Fenerbahçe Rangers'la oynarken de hatırlayacaksın. Fenerbahçe'ye karşı iyi performansı vardı. Burada da Tammy Abraham'ın asist çok net bir gol.
Asistin
Ersin ve Asensio. Asensio dengeyi getiriyor.
Skora
Son haftaların formda
Giovanni stadında. Gol Asensio'dan. Eşitliği yakalıyor Fenerbahçe. Skoru 1-1'e getirdi. Skoru 1-1'e getirdi. Asensio. İşte Asensio. İşte kullandı penaltıyı.
Şimdi gidiyor. Václav Çerni gidiyor. Çerni gol pozisyonu ve gol. Çerni'nin golü de. Top kaybı. Çerni sağ tarafta bomboş kaldı. Çerni sağ tarafta bomboş kaldı. Çerni Oosterwolde'den sıyrıldı ve topu böyle gönderdi.
Çerni.
90+1 Çerni. Beşiktaş Kadıköy'de 2.